Maşallah.
Saldırılara açık olursun. Topuna müdahale etmemesi kaçınız.
Boşluk düğmesine bastım. <laughs> Boşluk düğmesine bastık, hadi bakalım. Oo, ben bu arada yakışıklıyım he.
Jo- Sombrero. Kale gördü.
<laughs> Sombrero ne be? Ha, bu bana öğretmesin bir de be.
Ne? Topu kontrol etmediğin zaman daha hızlı olursun. Aa.
Bu arada bırakın ben bu oyunu bende. Hocam vurdum atana kadar vurayım topu.
Bir falso şut kalede kimse yok. Gol.
Pas sağ klikleymiş, onu öğrendim hemen.
Topu herhangi tuşuna bırakırız kamera kilitlenir.
Ha, vuracağım ama nereye vurayım? Ah, buraya vurdu ya. Siz de köy müsünüz?
Bu ne o?
E müdahaleymiş. Q ile uçuyoruz.
Nasıl pas vereyim ama?
E, sağ tıkla.
Ama bu sağa sola nasıl pas vereceğim?
E, bakalım, bak, bakarak bak.
Bakamam oraya.
E sen sakat mısın?
Senin kameran kilitlidir de.
<laughs> Kaç tane yere vuracağım, bu bana vur vur deyip duruyor. Falsolu vuruş.
Ah ulandım la.
Ha, ben falsolu vururum diye istemem galiba bu.
Vuramadım ama. Hazır hazır geçtim ben pas yerine.
Hah tamam. Normal vuracakmış arkadaş.
Şimdi derse başlayalım. Topu herhangi bir yönde havaya atmak için F tuşunu kullan, bu kamera kilitlidir de.
Kaleye bir falso. Direkten dışarıya.
Afadan pas vermek için F'ye basacağım pas verirken de.
Kardeşim bunu atlayacağımı ne demediniz bana? Vakabaya ben bu ara kaleciyi salın bana. Salmaya da bilirsiniz, vazgeçtim.
Yapamadık. Yapamayız.
Hop! Ama hocam bu ne, bu ne biçim atlama var?
Ne nasıl da nereye atla arkadaş?
Kaleciyim ben şimdi var. Q ile atlayın ama öbür türlü.
Ay ben bu topu kontrol edemem, üstüme geliyor.
Maça geldik şimdi, bir çalım atayım hocam. Of! Karakteri yapmama izin versenize kardeşim benim.
Geçemem bunu arkadaş.
Of, Napra gökkuşağı patladım bir trivela doksana. Kan sanki kendi oyna animasyonu izle burada çakal.
Ee?
Hocam geç animasyonu gözünü seveyim.
Yapamam arkadaş ben bunu.
Hocam yayın kalitesi beş P mi yoksa o ne öyle? <laughs> Aa! Aa! Yandık.
Ben bunu geçemem bak, vallahi geçemem bunu.
Aa!
Nasıl geçeceğiz bunu be? Söyle de. Geçtik herhalde arkadaş, ne bileyim ben.
Dur şimdi her bir sıkıntı çıktı başımıza.
Maç oynayalım bir de öyle mi? Gelin geçemez mi? Aha ben geldim. Bir çalım sombrero mombrero yere yıkıldım.
Bir
Kosadas defansa kos, Allah'ını seven defansa. Allah'ını kosan defansa seven.
çakal şeye düşüyor, bitrate'e düşüyor dedi. <laughs> İnternette bizim sıkıntı var.
Yedek kalmış şimdi bende.
İki kişi yayın açmak olmaz galiba. Hocam düşürdüm bitrate'e.
Tamam hadi arkadaş sana çal veririm böyle topu da görüverirsin be. Gene mi sıkıntı var? Düşürdük ya bitrate'i var. Topa kayarak müdahale. Al bakayım. Ishizaki. Ishizaki.
Bana ta gelme böyle.
Ishizaki kendi kalesine gol attı.
Bana ta gelme abi. Daha animasyon bakayım burada nasıl geçeceğim şunları.
Şutlar otomatik olarak defansı durup sol C T R.
Başlangıcı atla diye bir şey varmış o direkt geçti.
Bu ne biçim bir <laughs> teknik gol gözünü seveyim. Hocam golü yedik.
Geçme şuraya hadi gel bak. Chat'e arkadaş eklemem lazım burada.
Ay uyarı çekiyor bana bu YouTube'e.
Ne?
Bitizinde düşü de de düşürdüm ama. Hadi bakalım. Bu ne böyle iki?
E sen nasıl arkadaş ekleyeceğim ben?
Sen yayında mısın şimdi be?
Ana ben bir de seni ekleyemeyeceğim. Sen çünkü Steam'de değilsin. Ben Steam'den oynayayım bu oyunu.
E ne var bak kardeşim.
Nasıl ekleyeceğim?
Ekleriz, sen rahat ol da sen yayında mısın şimdi bu durumda?
Ben yayında değilim mi?
Allah Allah. Bu ne öyle o zaman var?
Ben şu an şeydeyim. Bir şey dedim ta. Discord'da bir de şeydeyim mi? O B S'te bekleyeyim. Bir böyle konuşayım bakalım, bir kayıt maydı yapalım biraz zık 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 mak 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 ne izliyorum zık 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 zık.
Kullanmıyorum lan o akış değerinde. Sana ne?
Başlangıcı atlatı ve ama.
Ayarlara geliyorum sekiz bin yapıyorum lan, hayırdır? E taklaya geldik.
Senin sesin de çok geliyor arkadaş.
Kısver o zaman ben ne senin sesine çok geldi. yüzde altmışta tutayım ben senin sesini abi. sekiz bin yapıyorum lan. Ateşin yayın kapanıyor le. Maalesef beyefendi. Hocam nasıl geçeyim ben oraya ama?
Konuş azıcık. Konuşsana ama.
Ana su, şu an bir sıkıntı içerisindeyim.
Ama atlatı ver şu şey var.
Nasıl atla? Başlangıcı atla.
Şimdi nasıl arkadaş ekleyeceğim sen bana o lazım.
Abi yayın beş P M'in aş...
Kaydı başlattık bir anda. Yani şimdi nasıl bulacağız unutmayalım sonra. Nasıl arkadaş ekledi sosyal at diye direkt. Davetler yok, sosyaller. Dükkan profil, oyuncu kartı. Kaizen'de ama nasıl bir de arkadaş ekleme de yok galiba. Asıl problem şimdi başlar galiba nasıl bakayım.
Ya yeni yeni. Aha.
Ben ne yapma buraya geldim lan?
Senin adın ne o?
Nerede benim adım lan? Benim adım ne arkadaş?
Şu.
Silver Mumço yaz bakalım.
Profile gel. Ama te profile gel yukarıdan bak sol üstte.
Sol üstte nerede profil var?
Sol üstten azıcık sağa doğru git profil yaz. Altta yazıyor kaydan çaylak da ben.
Bende bir şey yazma.
Adaş da buraya tıkla bak. Profil profil.
<laughs> Allah'ım yarabbim oraya baksana nerede. Silver Mumço. S bir de M büyük.
Nasıl ekle acaba problem orada. Silver mumçuda. Aman burada arkadaş. Neden çıkacaksın acaba? Nasıl ekle ki? Arkadaşlar yok. Davet listesi de yok. Galiba oynayamayız. E. Oynanması lazım çok saçma aslında ama.
Nasıl oynayamayacağım senin oynamayı bilmeyen de ne yapalım?
Ah. Dur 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 bak şimdi özel amaç oluşturacağım. Sen gel ben sana oradan arkadaşlık at vereceğim.
Söyle.
Oyun kodu erişimi yalnızca oyun sahibi.
Ya. Yok gibi.
Şimdi kod nasıl kuruyorum burayı bu?
Her kod bekle. Her kod bekle.
Herkes için oyun oluşturdum. Hey.
Kod bekle.
Oyun oluşturdum. Gel hadi. Oyun kodu elli dokuz yirmi üç otuz sekiz.
Kod bekle.
Ben şu galiba oynayamazdı. Şimdi Xbox olma öyle beraber. He?
Çapraz platform olma dedi.
Nesin boktan bir sebebi bu adam.
Bırak şunu ya. Bak. Şu anda P E S'e bir dönüşüm yaptım. Bak Steam, PlayStation, Xbox platformlar arası direkt no. ReMaç batmış hocam, gömeni yok galiba.
Biraz sinema. Nasıl oynayacağız?
Tebulete sen gel şimdi buraya, ben bununla oynayayım, sen onunla oyna.
Alsın video çekeceğiz bir daha Doğan kaç kaç kaç. Sen demek illa şeyler olma.
Ne oldu ya şimdi, dur bakalım.
Hayır illa ikimizin de biri olmazsam diyor.
Aldın mı boruyu?
Ne? Gel bir anda Minecraft'a. <laughs> Yok kardeşim. Ben bir anda rematch gireyim mi? Ee,
De şimdi bak burada bir Şahin vuruşu yapayım onu. Hocam top nereye gitti ama be?
beraber oynarız diye aldım. Ben de lazım Xbox'tan alacaktım.
Hiç aklımıza gelmedi o.
Bilmez mi? E sen alalım mı? Xbox'dan. Çekeceksek bunu alalım mı şeyden? Ben bir oyuna gireyim bakayım neymiş. Az gel hadi Minecraft böyle böyle çabuk inecek o. Ben oynarken sen bir Minecraft diyor. üç ve üç oynuyor zaten. Çok da bir şey yok. Nasıl pas ver abi?
Bu top nereye gidiyor be kardeşim ama. Rezillik meydana çıkıyor zaten. Daha iyi oynamalım mı ne yapalım?
Kaldırdı, gol attım.
Nasıl rezillik hocam?
Tuttu kaleci, kaleci tuttu, kaleci tuttu.
Bu çok yavaş vuruyor ama topa bakarsın. Adriano vuruş yok mu?
<laughs> Ha şunu bilmem ama.
Kayışa bak açık sen ne yapar? Çalım neydi var ben unuttum. Ha. C ile sombre. De sombrero yaptım diyelim.
Sombrero.
Bir şut aydanım dedim. Nasıl tutacak herif? Sen zaten duvara aydanın o şutu var. Abi bu oyun kötü gibi, çıkalım mı? Çıkalım tabi. Allah.
Ben de şu çalımıyla yapamam ama.
C'ye basar sombrero yapıyor.
Ama şutunu çekme bana şey yapar. Bu adam zımbaladı.
E bu top bana vermedi adamı.
Ha şunu bırak sen ama. Ne böyle oldu?
Taklaya geldik.
Benim maçta hayallerde kaldı o zaman. Bu lazım böyle şey olacaktı o.
Ah be.
İçerideyim. Kaleciyim bir anda. Birim bir anda.
Ama bu kadar da yorulmaz bizim adam. Bu ne böyle, ben bile yorulmam bu kadara. Of röveşata çektim he. İste söyle.
Ben pasıyla durup hemen unuttum adamı ama.
Hocam hocam ne oluyor hocam? Crossbar challenge.
Crossbar'ı bilmem ama bir anda kaldı kaçıyorum.
Sombrero yaptım, zıpladım bir şut. Aşırtma şutmuş ha, ver bakalım aşırtma çeken. Aşırtma dedi, bildiğim pas var.
Ne yapası kaçtım? Ne yapası adamsın. Ama ben bu düğmelere alışamadım arkadaş.
Nasıl alışamam ben? Ben burada şutu basayım sana.
Söyle bak.
Kaleye doğru basayım şutu.
Neyle top aldık? Neyle ayağımıza top aldık?
Ne bileyim ben ama.
Allah pas verdikten sonra neyle kontrol ederdik o?
Kaç işte var. Oha ne yapıyorsun ben?
<laughs> Pas verdim ma.
Salla bir şey la.
<laughs>
Bütün tuşlara basayım galiba.
Sen ben.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Rumi.
En bitki YouTube Shorts'ta yayın açıp da beş bin kişiye yayın yapmazsan geldi. ReMaç çalaş, ReMaç çalaş bir dene bari be kardeşim, oluyor mu olmuyor mu? ReMaç çalaş, ReMaç çalaş.
Ve pası biraz.
Yat rematch, kalk rematch.
Ama kontrol edemem şu topları var.
<laughs> Bak şimdi nasıl kontrol edeyim ben göstereyim sana.
Neyle kontrol
Yusuf geldi.
Ne?
Yok mikrofon. Hadi etkinleştir mikrofonu canım, ne olacak?
Eee. Gol yemedik gene bak.
Simsiyah formalarla Yusuf'la Mumço ikilisini izleyin şimdi. It's Yusuf geldi. kırk iki. Ben de Mumço kardeşim. <laughs> Roblox nickimde eski ne? Mumço on üç. Hocam oyun başlamayın Esto. Başlıyor. Kaç dakika bir maç o?
Fark ediyor herhalde kim oynadı abi. iki dakika kaldı biz mesela. beş dakika kaldı.
Ay stadyuma giydik he. Neyle kayardık be, unuttum ben.
Hele hele hele. Elinde topu kontrol.
Gerek yok hocam. Al kardeşim pası.
Pasa.
At içeri bir rovaşata çekeyim.
Topu.
Attın içeri. O ne vadaş ama sen ne yaptın iyice bak. Al bakayım. Hocam adamı yıkamayın mı yere bak?
Şimdi şut çekiyorsun.
Adama bak adam skill atıyor burada bak, bizim kaleciye bak.
Roşit'e kalktım bir anda. Roşit'e kalktım fena asıl da. Duramadım şeyi.
Bizim adam rovaşata mrovaşata atıyor be.
Bir şey yapmadan önce.
Bana bir verin siz abi topu, ben size göstereceğim rovaşatayı.
Eyvah. Sana ne?
Buradayım içeri. Ay Allah, öyle pas mı verir? Ne tumisi kardeşim, top geldi sanki ya. Hocam bu adam uçuyor gibi nasıl ya? Adamı yıktık yere. Yıkarız biliriz.
Ama sen ha kabadını iyice kaleciye bak açık ve bak kabayaş sandı galiba kendine.
Boş boş.
Bende! Oo herif bizi bakkala yolladı galiba. Nereye yollarsa bizi bakkala? Yatırdım herif aşağı. Aa.
Hava.
Ama bu nedir ama ya? Sakin olacaksınız. Sakin olacaksın herif. Ama hocam ben herifin içinden geçeyim ya. Yıkamayız mı herifi? Bizim kaleciler. Kaleden kale gol atacak ama hiç roşata. Ceza sahası için bir voley. Diz üstünde kaysana. Ne, ne kaymaya bu diz üstünde hocam? Kaydık.
Kale kale işe gidi. Adam kalenin işe gidi.
Çaylak der bir de bana ve şu gole bakın bak.
Adam
Aa kalenin içine giydik.
bana bak. Kaleci topu tuttu, kalenin içine gidi, gol sayılmadı.
Hocam beni kaleye soktular hey. Bir gol attık ha kaleye giydik hemen.
Aa bu ne be?
Ha, e, Allah razı olsun bizim. Kaleci oyuncu geldi.
Ben Discord'dan çıkayım be.
Bu pas neydi bak kardeş? Ee, bizim ama kaleci karşı kaleciye pas veriyor ben gibi. Oh be. Ya. Bende. Al kardeşim. Ben önüne pas attım ara pas ama koşun be. Ben bu oyun çok kafamı karıştırıyor benim. Al bakalım. Yedek golü. Atla kardeşim ya. Sağ kanatta boşum. Sağ kanatta boşum dedik, kaleci Roşata da orta sahadan gol attı. He? Neden ama? E zaten. Gerçi Roşata ile ortadan gol atıyor hocam. Kim geldi bizim karşımıza be? Sol bende. Sol bende. Şu pasa kes, pas. Hocam ne yapıyor bu adamlar bizim? Kaleden kaleye oynarlar galiba ama bunlar. Bir kere atak pas verirsem gene atar. Al bakalım. Taklaya geldik, bakkala gittik napravi. Ama bizim kaleci orta sahadan Roşet'le gol atıyor. Orta sahadan da gol yiyor galiba, bu ne var? Geç geç hocam ben izlem. Geç geç gol yedik ya. Ayda kaleciye giydik ya bizde.
Kaleci de bir sene olmuyor lan.
Alın karşım pası siz. Bizde bak top. Top e, bizim ama şişirmeyin bak, ama bu şişir spor ne böyle bak. Bizim takım şişir spor he. Ben size söyleyeyim hocam. Topu bas, topu bas. Altına şimdi bir kayacağım senin, göreceksin oğlum sen. Al bak. Ben çok bakkala gitmeye başladım, canım sıkılıyor. Ta topu unuttun kardeşim, topu.
Ben de gidiyorum fazla ya.
Ya kardeşim çekilin benim başımdan ama gelin buraya. Ha o da gol giyecek adam, taca attı topu.
I'm on it.
Attım ben içerideyim. Aa sen bu oyun oynanmaz ama arkadaş. Yanlış oynanmaz bu oyun. Arif pas atmaya zaten. Biz bakkala gidip durayım burada sağ.
Ben kaleci miyim ben? Ben kaleci miyim ben? Burada oynanmaz bu arada ya.
Ne oğlum bu topu ben bir daha verirsem var ya size, ben de neyim ha. Bir falso duvara.
Başla başla hadi ver topu ver al.
Aha, eyvallah kardeşim pas verdin. O bir çalın buradan.
Kaleciye verme.
Bir falso. Hocam adam kalenin içine giydi.
Kaleciye versen olacak.
Kaleci benim madara etti burada.
Yalnız hadi.
Ay yayın dondu. <laughs> Tank kendine geldi, yok problem.
Ben kaldım aşağıdan yine.
Aa.
Bak yine çıkardı ya.
Gol değil o, gol değil o. Gol değil o, ben oradayım. Size artık oradan olma.
Ne kadar ya?
Da kaleciye bak bak bak, haber sandı gene kendini. Ver kardeşim pası, içerideyim. İçerideyim. Duvara vuruyorum zaten topu, bereket uğramadık topa. Ee ama bu hocam eliyle nereye çıkıyor bu herif ha?
Baba. Bizim kaleci mal çıktı.
Duvara. Duvara bir şut.
Mal çıktı va. Ne yaptılar bir anlamadım.
Ama adaş ben nasıl döndüreyim onu, bu ne va?
Ağlam bizim ama. Gözünün altında adam kolu şıklığı.
Kardeşim ver bana bak, boştayken ver.
Verdim pası.
Al bakalım işte bu abi, boş kaleye verin bana pası.
Ya. Kaleci çıktı ama ya. Ya ya ver bana ver bana.
dört iki.
Ya ver pası ver pası ver pası.
<laughs> Herif bir harekette ikimiz de geçti ama.
Aa, var.
Al bakayım.
Bana pası şutla. Oo, baba az kaldı.
Ver ben buradan atarım golü.
Çağda.
Ha, atacaksın sen o golü atacaksın, daha çok bekle. Hocam ama herif ne yapıyor bu be? Herif kabaklama atla içeri. Kabak kubak.
Derken kaleci Krakow. Hadi yapma ama. Hadi ama hadi.
Pro oyuncu oyundan ayrıldı.
Ne yaptım dedim ben ne?
<laughs> Ha bu oyun sağmadı gibi.
Sağlıkla beraber oynasak saracağız da. Beş kişi.
Ne bu sağma mı?
Oo bir sefer çaktılar.
İki oldular.
İlk olmuş önce boş kale attılar ama. Bak kamera yaklaştı lan çaktık ya.
İki golüm var ya ona göre.
Oo.
Altı pasım var. <laughs>
Mikrofonla konuşuyor. Nasıl konuşuyor mikrofonla? Bak bununla konuşuyor. Oo ben kaleciye geçtim.
Tamam hadi çıkalım artık.
Bak bayağı misali.
Göreceğim ben seni bak şimdi bir şut gelsin. <laughs>
Bakışım bakışım nasıl iyi böyle. C T R'ye bastım atlamak lazım la.
Ya.
Tamam. Bizimkiler bakın bensiz belki daha iyi oynar ama. Anderlecht düştü. Pasını vermedi, kaleci tuttu. Benim kalecilik çok fenadır ama. iki bin on sekiz yazsa misal izle şimdi. İzle izle. Ama hadi be arkada de Allah'ını seven defansa gelsin. Defansa gel, adam boş, adam boş. Golü yedik.
Hadi şu göreyim seni.
Oo, doksandan tuttu be kafaya. Yanlış yere pas verdik.
Bak kardeşim kepazeliği hemen belli etti.
Bana verme. Bana verme dedim, verdiğim bellidir.
Özgüvensizliğe bak bana ver diyeceksin kardeşim.
Arkadaş ben pasları anlayamam tamam. Derken çabuk.
Nasıl anlamadım e? İki kere pas istedim de kaç kere pas istedim de iki tane de gol attın. İkisi de rüveşattan aprava.
Birazcık. Birazcık.
Boş kaleye belki ama olsun.
Birazcık. Bizimki de top. Bana verme.